Arkadaşlar, ellerindeki nimetle mutlu olmasını bilmeyen insanları hayatta hiçbir şey mutlu edemez. Onun için bazen <laughs> gülüş bir şeydir ama kız arkadaşları, gelin olan arkadaşları ziyarete gitmişler. Ve gelince de demişler ki kız kocan da çok çirkinmiş. <laughs> Ne demiş gelin? Buna da şükür babamın evinde bu da yoktu demiş. <laughs> Yani akıllı, nimetin farkında, elindekiyle yetiniyor, Allah'ına şükrediyor. İşte bu huzurludur. Yoksa paranın da, makamın da, şöhretin de sonu yok. Birisi senden üstün olabilir. Maddiyatta senden aşağıdakilere bak derler. Senin oturduğun evi sen küçük görüyorsun ama ona öyle bir eve ulaşabilmek için ne kadar ah çeken ve yalvaran insanlar vardır. Maneviyatta büyüklere bak, senden büyüklere bak falan, ne kadar alim, ne kadar maneviyatlı bir insan, ne kadar ahlaklı bir insan. Keşke ben de öyle olsaydım de. Ama maddiyatta senden aşağıdakilere bak. Yani insan elindeki nimetlerle mutlu olmasını bilecek. Şimdi bu biraz terbiye işidir, görgü işidir, yetişme tarzıdır. Dolayısıyla bir Müslüman evleneceği zaman eşini iyi araştırmalı, aceleye getirmemeli, yani kanmamalı. <laughs> Biraz da bu var. Elin adamını kandırırlar, akıllıysan kanma arkadaş. E ne yapalım hocam? Biz de ecnebiler gibi flört mü yapalım? Yok. Flört yapma. Flört denilen şey bizde zinadır. Ama aileler tanınır. Aileler birbirlerini tanır. Cemiyet birbirini tanır. Bu vesileyle tanınabilir, araştırılabilir ve görmek de hakkıdır. Evlenecek gençler birbirlerini görme hakları vardır. Velev ki şehvet de bile olsa Allah günah saymaz. Babalar da buna, anneler de buna izin vermeli, müsaade etmeliler. Tabi işi ciddi tutarak, öyle e, cıvıklaştırmadan. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna teşvik buyururlardı. İlerideki hayatınıza bir muhabbet katar, kazandırır derlerdi. Hatta bir sahabiye Medineli hanımların gözlerinde böyle bir kusur var derler. Baktın mı demiş. Bakmadım ya, git bak demiş Peygamberimiz. Evlilerin birbirlerini görmesini ve araştırmalarını arzu ederler. Bir kadın diyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güzelliği için evlenebilir. Soyu sopu için evlenebilir. Şerefi, zenginliği için evlenebilir. Sen dindar olanı seç, ellerin bereket görsün.
Bataklıkta yetişen kırmızı gülden sakının diyor. Ne demek bataklıkta yetişen kırmızı gül? Bir kırmızı gül güldür ki gözünü alır. Ama bataklıkta yetişmiştir. Yani imanı zayıftır, ilmi zayıftır, terbiyesi zayıftır, ahlaksızdır, dilliksizdir. Anamdan emdiği sütü burnundan fitil fitil getirir. Gözünde ne güzelliği kalır ne değeri kalır. Olan den hayatın boyunca da ingilen yani. O bakımdan bir yuvanın daha kurulurken dikkatli olması lazım. Birbirlerini iyi anlamaları, iyi araştırmaları lazım. Hakikaten.